Baba. Baba. Baba, konuşacaklarım var.
Ben bir şey bilmiyorum.
Tahsin'i bulmalıyım. Oğlumu alıp gideceğim. Tedavisi çoktan bitmiştir zaten. Tahsin'den başka hiçbir isteğim yok.
Onun nerede olduğunu bilmiyorum.
Sizi arıyordur, geliyordur. Anasını habersiz bırakmaz o.
Bilmiyorum dedim ya, bırak kız peşimi.
Bu defa bırakmam. Oğlumu alacağım. Yoksa polise giderim. Sizin kaçak oğlunuza yardım ettiğinizi söyler, onu sakladığınızı anlatırım.
Hadi be!
Oğlumu almak için yapmayacağım yoktur. Hepinizin başına bela açarım. Ömer'i almadıkça peşinizi bırakmam. Kan kustururum.
O zaman Tahsin çocuğu sana bir daha asla göstermez.
Kendi yakalandıktan sonra ne yapabilir ki? Polis her şeyi halleder. Artık beni korkutamazsınız.
Sana her şeyi anlatırsam bizi rahat bırakır mısın?
Oğlumu bulursam evet.
Bizi de Tahsin'i de.
Evet, söz veriyorum.
Çocuğa bakamazdın. Üstelik sen onu Tahsin'e karşı koz olarak kullanabilirdin. Tıpkı şimdi yaptığın gibi.
Oğlum babasının yanında değil mi?
Hayır. Tahsin onu hiç almadı.
Tedavi ettirmedi mi? Doktora götürmedi mi?
Eğer yanımızda kalsaydı zavallı çocuk bakımsızlıktan ölecekti. Ne kadar zayıftı biliyorsun. Onu evlat edinmeleri için verdim.
Verdin mi? Benim oğlumu bir yabancıya mı verdin?
Bu onun ölmesinden daha iyi değil mi?
Sattın onu, sattın oğlumu.
Çocuğa çok iyi bakılacağına söz verdi bana. Onu büyütüp en iyi şekilde okutacaklar. Sefaletten uzak yaşayacak, refah içinde. Zengin bir ailenin çocuğu olarak yetişecek. En iyi şekilde okutup ona hayat verecekler. Çocuğu unut Elif. Onun için böylesi daha iyi.
Kim? Kim aldı onu? Oğlumu kim aldı söyle.
Turhan Bey, odanızda biri var. Genç bir bayan.
Randevusu var mıymış?
Hayır ama o kadar çok bağırıp çağırdı, tehditler yağdırdı ki onu odanıza almak zorunda kaldım.
Ne münasebet? Neden güvenliğe haber vermedin?
Söylediklerinin duyulmasını pek istemedim efendim. O kadar tuhaf şeyler söylüyor, öyle yırtıcı davranıyor ki siz de bilinmesini pek istemezsiniz diye düşündüm.
Tamam. Elif.
Her şeyi biliyorum.
Neyi?
Boşuna yorulmayın. Tahsin'in babası durumu anlattı. Beni oğluma götürün avukat bey. Yoksa size dünyayı dar ederim.
Niyetim iyiydi. Bak, bak çocuğu kurtardık. Hastanede tedavi gördü. Sağlıklı bir bebek olarak büyüyor.
Beni oğluma götürün.
Onu o insanlardan kurtardığım için bana teşekkür etmelisin.
Hemen şimdi gidiyoruz.
Bir gün bunların olacağını biliyordum. Ama o günün bu kadar erken geleceğini düşünmemiştim.
Sen çocuğundan ayrı kalmadın Elif. Hep onun yanındaydın. Onu kucağında tuttun. Hatta, hatta sütünle besledin.
Siz neler söylüyorsunuz? Mehmetcan. Gidelim.
Merhaba Gülfem.
Merhaba.
Çocuk nasıl?
İyi, az önce uyandı, içeride. Oynuyoruz.
Ömer.
Ne oldu beyefendi? Kim bu?
Çocuğun annesi.